Arda Pehlivan ve Raziye Pehlivan kardeşler yaklaşık 2 yıldır biriktirdikleri harçlıkları deprem bölgesine yardım için babaları Ali Rıza Pehlivan'a verdiler. Çocuklarının biriktirdiği 1000 lira parayı alan baba Pehlivan, AFAD'ın hesabını yatıracağını belirtti.
Evlerinde biriktirmiş oldukları kumbaraları getirdiler. Deprem bölgesine gönderiyorlar. Harçlıklarını, biriktirdikleri harçlıklarını deprem bölgesine gönderiyorlar.
Çekil, çekil. Razi. Nasıl, mutlu musun?
250 oldu burası. 50 kuruş. 250.
Arda, nasıl, mutlu musun?
Mutluyum. Çalıca Karaçulha ailesi olarak ben bu paralarımı biriktirdim.
Evet.
Emeklerim oldu. Annem ile yardım ederek kazandığım paralarım, böyle bayramlıklarım, topladıklarım paralarım.
Evet.
Hepsini topladık.
Sağ olun abi. Sen bir şey diyecek misin Razi? Sen nasıl topladın? Nasıl biriktirdin?
Dur, bunu ben ayrı koyayım ben.
1 lira, 24, 25.
Aferin sana.
1 lira.
Okul harçlarının hepsini biriktirdin.
1 lira, 24, 25.
Aferin.
Babamgilden istedim, nenemgilden istedim. Sonra artık biriktirdim kumbaraya.
Aferin, helal olsun sana.
250, 275.
Evet. Çocuklarımızın harçlıklarını sayıyoruz.